Masum iki yüz yetmiş altıncı bölümde Rashi kasanın anahtarını Gopi'ye verdiği için pişman olacak. Şah evinde Urmila restorana gitmek üzere hazırlanmaktadır. Kinjal kırk yılda bir restorana gidecek olan Urmila ile dalga geçer. Urmila kapıda Pooja ile karşılaşır. Pooja tatlı getirdiğini söyler. Urmila hava atarak restorana gideceğini ve randevusu olduğunu söyler ve dışarı çıkar. Pooja Madhu'yu da davet eder. Madhu tatlıdan yemek ister ama Kinjal onun tatlı sevmediğini söyleyerek Madhu'yu istemez. Biraz sonra Kinjal'ın yakın arkadaşı Mega gelir. Birlikte muson taşını görmeye gitmek istediğini söyler. Kinjal Papu'yu yalnız bırakamayacağını söyler. Madhu Papu'ya bakmayı teklif eder ama Kinjal Madhu evde yok gibi davranır. Pooja Papu'ya göz kulak olabileceğini söyler. Kinjal ve arkadaşı giderler. Gopi Mera'nın okula başlayabilmesi için on beş gün sonra gireceği imtihana hazırlanması amacıyla eve öğretmen çağırır. Çocuklar öğretmeni sevmezler. Ona karşı plan yaparlar. Çamaşırcı ve sütçü konağa gelip paralarını isterler. Gopi de Rashi'nin verdiğini söyler ama almadıklarını söylerler. Rashi, sütçü ve çamaşırcının paralarını arkadaşları ve annesiyle harcamak için restorandadır. Kokila olayı öğrenir. Gopi Rashi'yi arar ama Rashi çok dalgındır, telefona dikkat etmez. Rashi hesabı ödemek için çantasını açar ama paranın olmadığını görünce şoke olur. Gizlice Urmila'ya söyler. Urmila da anahtarı Gopi'ye verip parasız kaldığı için ona çıkışır. Urmila bulaşıkları yıkamak zorunda kalmamak ve yemektekilere rezil olmamak için bir plan düşünür. Yemeğe kendi saçından bir tel koyar. Garsona yemeğin içinden saç çıktığını söyler. Restoran müdürü gelir. Aşçıların o kadar uzun saçlı olmadığını söylese de Urmila ile baş edemez. Restoran yemek için para almaz. Gopi sütçüye parasını kasadan alıp öder. Kokila Rashi'nin çantasındaki parayı aldığını, Rashi'nin yetimhaneye gitmediğini, restorana gittiğini söyler. Öğretmenle Mera ders çalışır. Öğretmen çok katıdır. Mera'nın su içmesine izin vermez. Tolu ve Molu öğretmene bir oyun yapar. Vidya öğretmene meyve suyu getirir. Masasına ve koltuğuna karınca koyar. Öğretmenin her yerini karıncalar ısırır. Öğretmen bunu Mera'nın yapmış olduğunu düşünür ve tokat atmak ister. Ama Gopi öğretmene engel olur. Öğretmen kızar ve konağı terk eder. Rashi eve geldiğinde parayı çantasından kimin aldığını sorar. Gopi de Kokila'nın yaptığı işi üstlenip sütçüye para vermek için aldığını söyler. Rashi kızar. Neden kendisine söylemediğini sorar. Kokila oraya gelir. Rashi yaptıkları ortaya çıkmasın diye konuyu uzatmaz. Kokila Rashi'ye mutfak işlerinde yardım etmesini söyler. Rashi Urmila'ya olanları anlatınca Urmila Rashi ile dalga geçer. Pooja Şah evinde mum ışığı ile süslediği harika bir sofra hazırlar. Ara sıra Kinjal'ın odasına girip Daval'ın gömleğine dokunur. Madhu bunu fark eder. Daval mum ışıklı sofrayı görünce mutlu olur. Ama Kinjal eve ondan sonra gelince şaşırır. Sofrayı hazırlayanın Pooja olduğunu öğrenir. Sabah çocuklar okula giderken Gopi'nin beslenme çantasına ne koyduğunu sorarlar. Gopi sağlıklı yiyecekler olduğunu söyler. Tolu ve Molu çikolata ister ama Gopi kabul etmez. Rashi çikolata vermesini ister. Kokila gelince Rashi ve Gopi'nin tartışması biter. Gopi Rashi'ye Meti ile birlikte kahvaltı hazırlamasını söyler. Gopi evin yönetiminin kendisinde olduğunu hissettirmiştir. Rashi kızgınlıkla mutfağa gider. Urmila Rashi'ye yakında onu kovacağını söyler. Rashi çok etkilenir. Çocuklar okul dönüşü muhallebi olduğunu görünce çok sevinirler.
Gopi sabah sözünü dinledikleri için onlara ödül olduğunu söyler. Rashi çocukları yanına çağırır ama Tolu ve Molu muhallebi yedikten sonra geleceklerini söylerler. Rashi'nin aklına Urmila'nın sözleri gelir. Rashi çocukları odasına götürür ve onlara çikolatalı dondurma verir. Çocuklar Vidya ve Mera ile paylaşmak ister ama Rashi izin vermez. Vidya, Tolu ve Molu'nun dondurma yediğini görür. Tolu ve Molu dondurmaları pencereden atarlar. Vidya annesine olanı anlatır. Gopi Rashi'ye dondurma verip vermediğini sorar. Rashi vermediğini söyler. Gopi, Tolu ve Molu'nun kıyafetinde çikolata lekesi görür. Rashi'ye çocuklara çikolata verip vermediğini tekrar sorar. Rashi yine vermediğini söyler. Gopi kıyafetlerdeki lekeleri gösterir. Hetal Rashi'nin yalan söylemesine kızar. Gopi Mera'yı ders çalıştırmak için arar. Mera'yı sunakta dua ederken bulur. Kızın ders çalışmak istemediğini duyunca çok üzülür. Gopi onunla konuşsa da kızın kararı değişmez. Urmila Mera'nın aklını çelmiştir. Urmila türlü türlü laflar ettiği için Mera ders çalışmaktan vazgeçmiştir. Ev halkı Mera'yı ikna etmeye çalışır ama başaramazlar. Bu sırada yeni öğretmen Modi konağına gelir ve güzel güzel konuşarak Mera'yı ders çalışmaya ikna eder. Akşam Tolu ve Molu Rashi'den çikolata isterler. Ama Rashi dişlerinin çürümeye başladığını, bunu ev halkı duyarsa başının derde gireceğini söyler. Tolu ve Molu annesini eğer çikolata vermezse bu zamana kadar çikolata verdiğini ev halkına söylemekle tehdit ederler. Rashi onlardan söz vermelerini ister. O sırada içeri Jigar girer ve ne sözünden bahsettiklerini sorar. Rashi ve çocuklar şoke olurlar. Rashi'nin evdeki durumu ne olacak? Gopi gerçekten Rashi'yi evden atacak mı? Dizinin devamı Masum iki yüz yetmiş yedinci bölüm özetinde. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.